Sayın seyirciler, Moderatör hafta sonu devam ediyor. Ee, bu ilk bölümümüzde ido Genel Müdürü Sayın Ahmet Paksoy'u konuk ediyoruz. Ee, aslında yayında e, reklama gitmeden önce de söyledik. İDO'daki e, başarılarıyla, ido Genel Müdürü olarak başarılarıyla adından söz ettiren bir e, yönetici Ahmet Paksoy. E, ama e, bugün e, onun başarılarını, onun başarı hikayesini Tecrübesizliğin Şansındır isimli e, kitabını sorarak, bu kitabı konuşarak öğreneceğiz. E, iş yaşamında profesyonellere, e, hayata yeni atılan gençlere, e, kariyerinin başında olan e, gençlere çok e, önemli e, tavsiyeleri var bu kitapta ido Genel Müdürü Ahmet Paksoy'un. E, ve e, ido Genel Müdürü olarak e, aslında en önemlisi çok genç yaşta belki de bir ilke imza attı. E, otuzlu yaşların başında e, çok önemli bir kurumun başına geldi yönetici olarak. E, aslında ilk oradan başlamak istiyorum. Benim en çok merak ettiğim noktalardan biri o. Çok soru var aklımda, bakalım hepsini sorabilecek miyiz? Sayın Ahmet Paksoy, hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum.
Nasılsınız?
Sağ olun.
Hayırlı olsun kitabınız.
<laughs> Sağ olun.
Evet. Tecrübesizliğin şansındır. Bir kere bu başlıktan herhalde başlamak lazım. Ee, tecrübesizlik e, iş hayatında hep şanssızlıktır yani.
Tam tersi olur söylerler.
<laughs> Tam tersi söylenir.
İlk sorulan soru.
Hatta herkes iş arayanlar şundan şikayet etmez mi ya? İşe başvuruyorum, işte tecrüben var mı diye soruyorlar. E, girip çalışmazsan bir yere nasıl tecrübe kazanacağım derler.
Evet, evet.
E, peki nasıl oluyor da bu şans oluyor aslında? Bir anlatır mısınız?
Şimdi e, tabii bu başlığı çok düşündük.
Hı hı.
Kitaplarda genelde böyle çarpıcı başlıklarda e, kullanmak gerekiyor aslında. Evet, ben aslında üniversiteden gelen bir insanım.
Hı hı.
Yani şu e, kitap e, yazma ihtiyacım da şu on iki yıllık yöneticilik döneminde birçok değişimi yaşadım, gelişmeyi yaşadım. Başlarken yönetici olarak e, tecrübesizdim aslında. Aslında altyapım, teori bilgim, donanımım çok üst düzeydeydi. Üniversitede hocalık yapan bir insan olarak otuz yaşların başında genel müdürlük e, pozisyona geldim. Yani yönetilirken yöneten konumuna geliyorsunuz. Ve o tecrübesizlik, tecrübesizlik niye şanslı? Benim şansım oldu. Dinlemeyi öğrendim. Öğrenmeyi öğrendim en azından. Hı hı. Çünkü o şansla bir işletmeye geliyorsunuz. Bunu bilmeniz dahi, yani tecrübesiz olmanızı bilmeniz ne atıyor? İster istemez gittiğim kurumda dokunmadan o yapıyı, yapı içerisinde o yapının bir parçası olayım. Hı hı. Belki şansım oldu bu açıdan. O yapının parçası oldum. İnsanlarla beraber olmak, onlarla beraber, onları dinlemek, o yapının parçasında bir şeyler öğrenmeye çalıştım. Bu da bizim benim kapasitemi arttırdı belki, yönetim kapasitemi arttırdı. O kadar kilit bir noktadır ki bu. Çünkü açarsınız. Yani birçok, yani meslek hayatım içerisinde de, akademisyenliğimde de bunları çok yaşadım hayatımda. Hep bir şey öğrenmek peşinde koşuyoruz.
Dolayısıyla eğer öğrenmeyi öğrendiğiniz zaman o zaman tavsiye alıyorsunuz. O zaman dinlemeyi gerçekten iyi biliyorsunuz. O zaman bir şeyler verebiliyorsunuz. Çünkü ben bu kitapta bir bilge kişi değilim ki. Bu kitabı yazarken asla şunun altını çizmiyorum. Bak her şeyi yaptım, bak ne kadar başarıları yaptım. Hayır. Çok e, başarısızlıklar da yaşadım.
Korktunuz mu Sayın Paksoy size bu görev e, verildiğinde?
E tabii ki
E, yoksa hayır ben bu işin altından kalkarım mı dediniz? Ne hissettiniz ilk başladığınız?
çok heyecanlı ve tutkulu bir yapım var. O çok önemlidir. Ben zaten başarının bir formülü olduğunu görmedim. Yani meslek hayatım içerisinde de birçok deneyimler edindim. Bu deneyimlerle bir şeyler öğrendim ben. Tutkulu ve heyecanlı yapımın olması, kararlı olmamın çok çok etkili olduğunu gördüm. Çünkü yetişme tarzında o agresif bir yapıya sahiptim. Kararlı bir yapımız vardı.
Aslında bir formülü yok diyorsunuz ama ufak ufak formüller veriyorsunuz. Tutku ve heyecan diyorsunuz, coşku diyorsunuz.
Kesinlikle olmazsa olmaz.
Bu kelimeleri çok sık vurguluyorsunuz kitapta da. Bunlar önemli. Demek ki başarıya giden yolda bunlar önemli.
Niçin önemli? Niçin önemli? Mesela çok ümit var oldum. Yönetecek zaman içerisinde de bunu gördüm.
Hı hı.
Yani hangi insanları şöyle gözlemledim. Hangi insanlar daha ileri bir adım ileri atılıyorlar?
Hı hı.
Hangi insanlar farklılık yakalıyorlar? Tutkusu ve heyecanı olan insanlar bir adım öne gidiyorlar. Çünkü bilgiyi öğreniyorum, ben halen öğreniyorum. Yani şu anda hepimizin birbirimizden öğreneceği, birbirimize vereceği şeyler var ya. Hayat öğrenerek geçiyor. Şunu demek istedim. Tabii ki gelirken göreve bir heyecanım vardı. İnanılmaz yani. Üniversitedesiniz, bir akademisyensiniz, iş öğretiyorsunuz insanlara. Yani öğrencilere öğretirken bir anda bir sabah kalkıyorsunuz, genel müdür pozisyonuna geliyorsunuz.
Evet. Peki siz e, akademik kariyer mi hayal ediyordunuz?
E tabii profesör olmak istiyordum. <laughs> Hayalim oydu.
Peki hala var mı o hayaliniz?
Şimdi üniversiteye kısmen gidiyorum tabii. Yani kitap yazmamın da ihtiyacı bir üçüncü göz olarak hayatıma baktım.
Hı hı.
Çünkü ben meslek hayatımda mesela ihtisas yaptım işletmede.
Hı hı.
Orada case study dediğimiz vaka yöntemi vardır. Yani biz öğrencilere şöyle eğitim almıştık hocalarımızdan. Ee, derste hocalarımız bir vakayı alırlardı, bir işletmeyi, bir şirketi.
Hı hı.
Orada yaşanan o süreci bizlere bırakırlardı. Sizce işte orada yönetici ne yapması gerekli derlerdi. Biz onu hep böyle sorgulardık yani. İşte benim hayatım da aslında öyle bir şey. on iki senelik zaman dilimi içerisinde bir yönetici üçüncü göz olarak ben yani akademik kişiliğimle bir baktım.
Hı hı.
Bu yönetici ne tür hatalar yaptı? Keşkeleri var mı? İyikileri var mı? Neyi daha iyi yapabilirdi? Hayattan neler edindi? Geleceğe gibi ne gibi dersler çıkardı? Bunu sorguladım. Bu kitap bu anlamda iyi bir case study de olacak yani.
Evet. Hı.
Düşünüyorum yani.
Başarılı örnekleri e, incelemek, gözlemlemek de önemli. E, onu da yapmışsınız. Peki e, ben yine şeye takıldım aslında. <laughs> Orada takılıp kaldım. otuzlu yaşlarda bu göreve gelmiş olmanız, otuzlu yaşların başında. E, Şimdi e, tabii ki büyük bir heyecanım vardı, coşkum vardı dediniz ama anladığım kadarıyla bir korku e, yoktu.
Tabii.
Yani başarısızlık korkusu yoktu.
Ya iyi eğitim almıştım tabii. Yani ben
Bu, bu da önemli. E, ben bir şunu merak ediyorum. E, tecrübesizlik evet var. Siz bunu e, şans e, olarak görüp e, lehinize çevirdiniz. E, çok başarılı işlere imza attınız. Ama otuzlu yaşlarda böylesine önemli bir kurumun e, başına gelen e, genel müdür olan birisinin karşılaştığı en büyük zorluklar E, nelerdir mesela bu kadar genç bir yaş söz konusu olduğunda?
şimdi e, tabii ki yani geldiğiniz zaman, şimdi benim bir kez hep onu söylüyorum. Temel teori eğitimim çok üst düzeydeydi. Üniversitede hocalık yapmışım, master doktoramı yapmışım. Yani bu iş kolunda yetişmiş bir insandım. Ben yönetici açısından tecrübesinin altını çiziyorum. Tabii ki zorluklar var.
Evet.
Bir yerden başlayacaksınız. Yani dediniz ya biraz önce, en büyük engeldir insanlar için. Yani siz bana iş vermezsiniz, ben nereden tecrübe edineceğim? Muhakkak. Zaten iş dünyasında beklentisi budur. Size şöyle bakarlar, meslek adamı olabilirsiniz, hı hı. tecrübe edinebilirsiniz. Ben burada tabii ki başlarken işte onu söyledim. Bu korku, bu heyecan vardı. Bu sayede ne yaptım? İşte işletmeye geldim. İşleyen bir sistem var mükemmel. Ne yapmam lazım? Hiçbir şey yapmasam, mevcut sistemi dahil olursam, insanları çünkü yerinden etmezsem, o insanlarla beraber bir paydaş olursam ne olur? Hı hı. İşte o şansım oldu benim. Geldim. Bu tecrübesiz olduğum için işleyen bir sistem vardı. O, o insanları kol kola girdim. Onların karşısına dikilip ben genel müdürüm demedim belki. Hı hı. Bu çok önemlidir. Bakın ne olduk? İşletmeyle ne yaptık? O insanların güvenini kazandım. Hatalarım oldu, eksiklerim oldu ama o güvenle ne yaptım? Öğrenmeye başlıyorsunuz. Önemli olan hızlı tecrübe edinebilmek zaten. O süreçleri görüyorsunuz. Tabii ki daha önce siz yani çalışanlarla ilgili, endüstri ilişkileriyle ilgili bir bilgileriniz var ama bunu yaşıyorsunuz. Bir sendikal eylem oluyor. Orada sendikanın ne olduğunu yaşıyorsunuz. Projeler yapıyorsunuz. İşte hızlı karar almak zorundasınız. İşte bir hatırlarım bir iskele projemiz vardı. İskelemizi hızlı yetiştirmemiz gerekiyordu. Hı hı. Mesela acele etmemiz lazım. Biz yazılar yazarak bir işletmelere gönderiyorsunuz. Onu beklemeyeceksiniz. Neyi öğrendim? Demek ki tutku ve heyecanla bir işin peşine koşmanız lazım. Israrcı olmanız gerektiğini gördünüz. İşte bir hafta var. Ee, bir açılış yapmanız lazım. O bir hafta için o işi bitirmeniz lazım. Gece kalkmanız gerekiyor. E bu sefer bakıyorsunuz bir işin peşine koşmayınca, ısrarlı olmayınca o işi elde edemiyorsunuz. Yani yoksa siz yazı yazın, hani rutin böyle, bu iş yürümüyor. Bakın bunları hep yaşayarak öğreniyorsunuz. Ondan sonra ne yapıyorsunuz? Diyorsunuz ki bana tutkulu heyecanlı adamlar lazım. Israrlı işi takip edecek. Mücadeleci ruha sahip insanlar lazım olduğunu gördüm. Çünkü, çünkü şaşırdığım insanlar var. Çok iyi eğitimli, mükemmel altyapısı var.
Hı hı.
Çok ümit varım. Yani atama yapıyoruz arkadaşı.
Hı hı.
Yönetici işine başlıyor fakat istediğimiz sonucu alamıyoruz. Şaşırtıyor beni. Yani şöyle şaşırıyorum, yani beklentim maalesef hayal kırıklığına uğruyorum. Ama tam tersini de görüyorum. Bakın, ben öğrenmenin çok önemli olduğunu düşünüyorum. Ne olursak olalım, önemli olan bu kapasitemizi geliştirmemiz lazım. Mesela yöneticilik ilk dönemimde çok kongrelere katıldığımı bilirim. Çok eğitim aldığımı bilirim. Mesela bir kitapçıya gittiğim zaman orada yönetim kitapları çok ilgimi çekerdi. İş dünyasında yöneticilerin yazdığı kitaplar. Çünkü onların yaşadıkları çok benim için önemliydi. Onlardan bir şey almaya çalıştım yani.
Yöneticilik ego tatmin etme yeri midir? Sizce genelde öyle midir?
Ya şimdi o egolar var. Kolay değil. Yani insansınız. Çünkü bazen en büyük derler ya, hatayı insan en güçlü olduğu zaman yapar. Hı hı. Çünkü bazen hani altta çalışanların sizi fanusa alıyor. Yani çok başarılı görüyorsunuz. Yani o statüko size statükocu da davranabiliyorsunuz yani. Hı hı. Çünkü güçlü olduğunuzu görüyorsunuz, göremiyorsunuz. Hep onu söylerim. Yönetici bazen bir fanus içine olmaması lazım. Dışarıdan beslenmesi gerekiyor. Çünkü şimdi insanlar yoksa ipek böceği gibi ne yapıyor? Koz örmeye başlıyor çevresine. Yani bu sefer değişime kapalıyor, eleştiriye kapalıyor. Farkında olmadan ne yapıyor? Kendini yok ediyor. Bu anlamda e, olmaması gereken bir yer. Hı hı. Zaten eleştiri almak zordur. Mesela bunu çok yaşadım meslek hayatımda. E, bazen çalışanlarınız sizi eleştirir acımasız. E, onu bazen yani ona dayanamazsınız belki ama önemlidir mesela. Yani çalıştığınız kurumda demokratik bir ortam sağlamanız, insanların düşüncelerini rahat ifade etmesi çok önemlidir. Duygusal zekayı keşfettim bu dönemde.
Hmm.
Yani yöneticisiniz, çok iyi niyetli bir şeyler yapıyorsunuz. Ya ben diyorsunuz yaptığım projeler çok güzel, çalışanlar mutlu, müşteri mutlu. <laughs> Aslında bir bakıyorsunuz aşağıya farklı gözle baktığınız zaman eleştiriler geliyor. Bu sizi rahatsız ediyor. Ondan sonra şunu anlıyorsunuz, duyguları da yönetmek lazım. Çünkü sizin bir aşağı inmeniz, iskeleye inmeniz, bir gemiciyle sohbet etmeniz.
Peki genelde yöneticiler bunu yapabiliyor mu sizce? Yapar mı? Ne kadar yapıyor? Duygusal zeka boyutuyla ne kadar ilgileniyor? Yani siz e, ilgilenmişsiniz ama... E,
Ben analitik şeye bakıyorum. Tabii ki şu, şu da var. Yani iş üretmedikten sonra da yani söz üretme, iş üret derler neticede.
evet.
İş üretmeniz lazım. Ama bunu
Ay, yöneticilere genelde e, yöneltilen <laughs> eleştirilerden biridir bu da o yüzden.
budur budur maalesef. Kapalı, değişime kapalı.
Evet.
Şimdi bu kaçınılmaz.
Hı hı.
Her işletmede e, yani bazen buna şahit olduğum var. Anılarım vardır kitap içinde.
Hı hı.
Bir gün hiç unutmam, bir sabah iskelenin birine geçtim. Orada bir ilk günlerimde böyle bir e, gişe memuru e, böyle oturuyor koltukta rahat bir şekilde.
Şimdi tabii benim yeni genç bir adamım genel müdür olduğumu anlamadı. O arada onunla konuşmaya başladım. Konuşurken ya dedim nasıl şirket? Bana inanılmaz şikayetleri dile getirdi yönetim hakkında. Şimdi diğer arkadaşlar çırpınıyorlar yanımdaki insanlar. Ya genel müdür kimle konuşuyorsun? İnanın halen o arkadaş bizim işletmede çalışır. O sayede ya ben üst tarafta çok şeyler iyi yaptığımı zannediyorum ama aşağıda hiç de öyle algılanmıyor. Demek ki aşağıdan beslenmek lazım, öyle değil mi? Şimdi benim genel müdür olarak görevim ne? Bir yöneticiyim. Bir tarafta müşterilerim var. Onların beklentisine cevap vereceğim. Bir tarafta çalışanlarım var. Bir tarafta tabii ki hissedarlarım var. Bir tarafta toplum var. Hepsi benden bir şeyler bekliyorlar. Ortada hepsini ne yapmam lazım? Hepsinin yani duyguların, düşüncelerini almam lazım. Kapatırsınız yoksa.
Ama zaten e, anladığım kadarıyla sonradan e, bu şekilde tesadüfen öğrenmeye hiç gerek kalmadan zaten çalışanlarınız sizi tanıdıkça siz çalışanlarla kurduğunuz iletişim sayesinde aslında e, eğriyi, doğruyu, eksiği, yanlışı bunların hepsini e, aldınız, gördünüz e, ve değerlendirdiniz yani, değil mi?
Hepsini öğreniriz. Bakın çok büyük projeler, tabii tabii kesinlikle. Bakın çok büyük projeler yaptık. Yani bu kentte deniz taksiden, vapurdan, feribottan dünyanın en büyük işletmesini kurduk.
Evet.
Ben o sürece tecrübesiz başladım ama dünya başkanlığı yaptım iki yıl. Bir şeyler öğrenerek geldim. Hı hı. Çünkü ben şuna inanırım. Yöneticinin önemli olan hayatta yaşayarak da bazı şeyler öğreniyorsunuz. Rol oynamanız, ben istediğim kadar rol oynayayım. İstediğim kadar güzel kelimeler şurada yapayım. Sizle konuşurken alayım klişe kelimeler kullanayım. Kitaplar yazayım. Bunun ne anlamı var? Bunun karşılığı şu olması lazım bence. Hı hı. Sizin yaptığınız işler iyiyse zaten karşılığını kamu vicdanında, çalışanınızın, yolcunuzun, hissedarınızın vicdanında eğer iyi bir yere oturtuyorsunuz, o olay bitmiştir. Çünkü o akılda kalacaktır. Hayat öğrenmeyle geçiyor. Rol oynayabilirsiniz. O rolü bir gün, iki gün oynarsınız. Ben diyorum ki hepimiz ister iş dünyasında olalım, ister hangi dünyada olursa üniversitede olalım. Hepimiz neticede liderlik yapıyoruz bulunduğumuz çevrede. Hı hı. Egoları yönetiyoruz, takım çalışmaları yapıyoruz, farklılıkları yönetiyoruz, beklentileri yönetiyoruz. Bu, bu komplike yapı içerisinde baş etmek kolay bir şey değil. Ağladığımız günler oluyor, üzüldüğümüz günler oluyor, sevindiğimiz günler oluyor. Kolay değil. Şimdi yöneticinin burada güçlü bir kişilik yapısına sahip olması, farkında olması, öz değerlendirme yapması. Onu demek istiyorum. Hı hı. Yani dinleyebilmesi, görebilmesi. Siz bir şeyleri çok iyi yaptım diyorsunuz. Karşıda hiç öyle algılanmıyor. Onu görebilmeniz lazım. Sezgileriniz güçlü olması lazım. Yoksa inanın hep bunu söylüyorum. Önemli olan perdeyi kapattıktan sonra arkadaki çalışanlarınızın, müşterinizin sizin hakkında ne düşündüğüdür bence önemli olan. Siz ön tarafta mecburen insanlar hani onu söyleyemeyebiliyorlar. Ve gençlerin de E, global bir dünyada yaşıyoruz. Dünya gelişiyor. Değişen dünyada size soruyorum, iş yapma biçimleri değişti artık. Biz çok daha güçlü insanlar istiyoruz. Tuttuğunu koparan insanlar istiyoruz. Mücadeleci ruh istiyoruz. Yani bu savaşı verebilecek insanlar ancak ayakta duruyor. Dün kolaydı belki yani var olmak, yaşamak yani.
Peki e, Ahmet Bey, otuzlu yaşların başında değil de elli altmış yaşında eğer e, böyle bir göreve getirilmiş olsaydınız o yaşlarda tecrübeli olarak ne, ne değişirdi? Farklı olarak ne olurdu daha farklı?
Ya tecrübe muhakkak önemli. Burada tecrübeyi önemsiz kılmak istemiyorum. Ben şunu derken bir başlangıç olarak.
Sadece tecrübeyi kastederek de sormadım. Her şey, yani yöneticiliği bir bütün olarak yani.
E şöyle düşünün.
E, evet.
Değişen dünyada, şimdi iş yapma biçimlerinden bahsettim. Şimdi yirmi birinci yüzyılda iş yapma biçimi, yönetici portföyü, yani hareketli olmak, hızlı olmak gerekiyor. E takdir edersiniz ki bu muhakkak, burada şunu demek istemiyorum, tecrübesiz önem, tabii ki önemlidir orada.
Hı hı.
Yani burada aslında hayatı tümden yönetmekten bahsediyorum ben.
Hı hı.
Muhakkak her yaş grubunda benim hayat hikayem birebir birini örtüşecek bir, bir anlam da çıkmaması lazım bu sonuç içerisinde.
Hı hı.
Yani farkında olabilmek, farkına varabilmek bence önemli ve her şeye hangi yaşta olursa olsun değişime açık olmak önemli. Bakın ben her insanı, bizi dinleyen insanları da, izleyen insanları da şunu hissettiğini düşünüyorum ben. Her insan kendi ekibinde, çalıştığı ortamda değişime açık, gelişime açık takım istiyor. Böyle takımdan kurulsun ekibim istiyor.
Hı hı.
Şimdi biz onu gördüm yöneticilik tecrübemde. Kimi insanlar var, illa hep takdir edilmek istiyorlar. Ya sen iyisin, mükemmelsin. E kimi insanlar var, o kadar rahatlar ki iş veriyorsunuz. Yani inanın dünya yıkılsa <laughs> hiçbir şey umurlarında değil. Yani ama orada kimi dertlenen insanlar hoşuma gidiyor mesela benim.
Evet.
O dertlenen insanlar vardı. Bir işi verirsiniz, o, o, o işin derdiyle yaşar. O zorluğu e, göze alır. Çünkü zorluk çekmeden, acı çekmeden bir şey öğrenme şansınız yok. Ben hep ona örnek veriyorum. Bakın ben ido öğrenim dönemimde, özellikle yöneticilik döneminde çok acılar yaşadım. Hep Karaköy iskelesini örnek veririm. Battığını hatırlarım. Gemi kazalarını hatırlarım. İskele yangınlarını hatırlarım. Yani bu, bu yaşadığım şeylerde üzüntüler aklıma gelir. Ya o üzüntüler, onlarla mücadele etmek bir şey öğretti bana. Yoksa zorun karşısında pes etseydim ne olurdu?
Peki Ahmet Bey, sizce e, bunca zamandır çalışanların, e, yönettiğiniz insanların size hiç şikayet olmamış mıdır?
Çok şikayet var.
Olduysa da nedir yani?
<laughs> Hayır, şu programı dinleyen birçok çalışanım bile ya genel müdür bunları söylüyorsun ama
En çok neden şikayet ediyorlar? Neden şikayet ediyorlar en çok mesela? Ediyorlardır sizce?
ben biraz biraz agresif bir yönetim tarzım vardı.
Hangilerini biliyorsunuz bilmiyorum ama.
Hı hı. Kırdığım olmuştur insanlara. Yani o agresif tarzımla çok kalpler kırdığım olmuştur yani. Yani bugün o pişmanlıklarım, keşkelerim içindedir yani. Hı hı. Bu anlamda mesela o agresif tavrım biraz insanları kırdığımı hep düşünmüşümdür. Öz eleştiri yapıyorum.
Hı hı.
Bunun haricinde biraz e, cumartesi pazar e, sahada gezdiğim için ondan şikayet etmişlerdir. Gece yarısı mesela gemiye girmişimdir yani. O tutku heyecan işte beni uyutmadığı günler olmuştur.
O noktadan biraz e, bazen ansızın yakala, işte biraz önce örnek verdiğim gibi bir gemi, gemiciyle bir gişeciyle olduğum olanlar olmuştur, anlamlar olmuştur. E, böyle olaylar vardır ya hayatımda yani. Ya bakın, bir narsist bir adam değilim, ben bir yöneticiyim. Şu rolde oynamak derdim yok, endişem yok. Bir derdim yok, kaygım yok, beklentim yok. Yani neticede yaşadığım hayatta mutlu bir hayat yaşamak önemli olan. İnandığınızı söyleyebilmek önemli olan, verebilmek önemli olan, alabilmek önemli olan. Yani yaşadığınız hayatın farkında ol olmak bence önemli olan yani.
Evet.
Yoksa hepimiz insanız, hepimizin eksik ve güçlü yönlerimiz var. Neticede takım oyunu oynuyoruz baktığımız zaman.
Evet.
Tabii ki bu başarıları yaptığımız güzel işlerde ben tek değilim. Bütün çalışma arkadaşlarım, yani onlara da bu vesileyle herkes hepsine teşekkür ederim yani. Yani teşekkür etmemiz de gerekiyor yani.
Bundan sonraki hayaliniz nedir?
Şimdi ben hep bunu söylerim. Hiç B planı yapmadan yoluma yürüdüm. Bundan sonraki hayatım zaten yine ido Genel Müdürüyüm. Bir iş kolunda çalışıyorum.
Hı hı.
Şirketimi daha büyük hedeflere taşımak tabii ki bizim hayalim. İşte keşke dediğim olay var mesela. Keşke şu Roro işini yapsaydım diyordum.
Hı hı. Hı.
İnşallah şimdi istiyorum ki İDO'yla Marmara'da Roro taşımacılığı yapayım düşüncemiz var.
Hı hı.
Yani insanın o heyecan tutkusu bitmiyor yani.
Peki bu kitabı yazmaya e, iten bir şey var mıydı sizde?
Var tabii.
Çok böyle net, spesifik bir şey, <laughs> somut bir olay mesela, yoksa bu hep düşündüğünüz, kafanızda olan bir projeydi ve hayatına geçirdiniz mi, hayata geçirdiniz mi nihayetinde?
Çok kitap okudum.
Hı hı.
Çok kişisel gelişim kitabı okudum. Çok insanların iş dünyasından, siyaset dünyasından insanların biyografisini okudum.
Hı hı.
Hepsinden bir şeyler gördüm. Ve istedim ki bu yaşadığım, şu genç yaşımda on iki yıl içerisinde yaşadığım bu kadar büyük değişimler, projeler, başarısızlıklar, krizler, inanın bunları anlatmak istedim.
Hı hı.
Çünkü ben biliyorum, çünkü on sene sonra keşke yazsaydım dememek adına bugün yazdım. Bugün de halen bir şeyler biriktiriyorum yine.
Hı hı.
Dediğim gibi neticede bir akademisyendim. Bu kimlikle de burada bulunuyorum aslında. Yani e, bunu yazma ihtiyacı duydum.
Hı hı. E, nasıl geri dönüşler? Nasıl tepkiler aldınız?
Şimdi tabii olumlu olumsuz tepkiler de var. Yani size şöyle espri söylüyorum.
Olumsuz tepki ne var mesela?
Geçen bir yazı okudum. Orada mesela senin şansın diyor ama bizim şanssızlığımız <laughs> şeklinde.
Başlığı beğenmemişler yani.
Yani, yani iyi, genel müdür tecrübesiz olduğun için işte şu seferler çok yapılmadı. Tecrübesiz olduğun için şuraya at konulmadı <laughs> şeklinde eleştiriler de aldığımız oluyor yani. Haklı olarak yani. Yani dolayısıyla ama bir taraftan da içtenlikle, samimiyetle söylüyorum. Ee, bu kitap samimi dille yazıldığı için, yani her şey yazıldığı için de çok da güzel geri dönüşler alıyoruz ya insanlardan.
Hı.
Hoşlarına giden insanlar, bir şey bulduk diyen insanlar, biz de böyleydik diyen insanlar. Yani herkesin bir hikayesi var aslında. Benim hikayem çok basit bir hikaye, küçük bir hikaye belki.
Başka bir kitap projeniz var mı? Yani
<laughs> Hayır hayır, ben yazar değilim, çizer değilim. Bu yaşadıklarım iletilmem gerek.
Hı hı.
Çünkü yaşadım, zorluklar yaşarken bunu söyledim. Bulunduğumuz ortamda aslında arkadaşlar paylaşıyoruz.
Hı hı.
Kariyer günleri üniversitelere gittiğim oldu.
Ama daha çok genç yaştasınız, daha çok şey biriktireceksiniz ve paylaşmak istediğiniz çok şey olacak.
Gençlerle. Ama ama bence bu yaşta yazmak niye önemli?
Hı hı.
Şimdi kendi akranlarımıza genç yönetici adaylar şu anda üst düzey yöneticilik yapıyorlar. Belki gelecekte büyük işler yapacaklar.
Evet.
Bence bu açıdan bu kitabın farkı da budur yani. Genç yaşta yazılmış bir kitaptır. Genç bir adamın yaşadığı zorluklar anlamında bir kitaptır.
Hı hı hı.
Bu anlamda bir farkı var yani.
Evet, peki. Ee, Doktor Ahmet Paksoy, çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum, sağ olun.
İ D O Genel Müdürü Ahmet Paksoy bugün bizlerleydi. Ee, tecrübesizliğin şansındır e, dedi kitabına. Hiç B planı yapmadan coşku ve tutkuyla yaşanan örnek bir değişim yönetim kitabı. Değişim yönetim kitabı. Ee, İ D O ile ilgili, e, İ D O hizmetleriyle ilgili sık sık e, gazetelerde, televizyonlarda bugüne kadar gördük Ahmet Paksoy'u konuk ettik burada. Ama bugün bu kitabını konuşmak istedik. Başarıya uzanan hikayesini anlatıyor. Yeni e, nesil, yeni nesle, gençlere, e, iş hayatındaki profesyonellere çok önemli tavsiyeler veriyor Ahmet Paksoy bu kitabında. Tekrar teşekkürler.
Ben teşekkür ediyorum, sağ olun.
Şimdi kısa bir ara verelim sayın seyirciler. E, moderatör hafta sonu devam edecek. E, başka konuklarımız var. E, reklamlardan sonra şimdiden söyleyelim. MENAR, Mental Aritmatik Yönetim Kurulu Başkanı Halit Şen, İstanbul Bölge Sorumlusu Oktay Seçmen bizlerle olacak sayın seyirciler. Mental Aritmetik Olimpiyatları iki bin on üç düzenlendi. E, bu arada e, çok e, sayı sihirbazı diyebileceğimiz e, e, dehada çocuklar da birazdan yayınımızda olacak, yirmi dörtte olacaklar sayın seyirciler. E, onun ardından da Balkan müzikleri dinleyeceğiz bol bol ama birazdan Mental Aritmetik'te hem Halit Şen hem Oktay Seçmen hem de minik e, kardeşlerimiz burada olacaklar. Görüşmek üzere.